Merhaba arkadaşlar, çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Hypixel Bedwars'ı ama silahlar var, yani pistol gibi silahlar var, tabanca işte, pistollerin tabanca zaten. <sighs> Şimdi 5, 4, 3, 2, 1. 3. Ben tek değilim değil mi? Evet, tek başıma değilim. Bakın böyle pistollerimiz var arkadaşlar. Tabii otomatikman şu kaplanmış oluyor. Böyle değişik bir kaplama. Ne oluyor? Game Stars ya. Ne oldu anlamadım ben de. Herhalde yanlışlıkla bug'a girdik. Şuradan Allah yanlış yaptım da. Şunlar şuralar. Allah ne yaptım? Arkadaşlar. Bu arada buna elimize alınca level kısmı kalan mermimizi belirtiyor. Onu da söyleyeyim. Şöyle kaplayalım. Bu arada daha fazla sadece pistol yok. Daha fazla silahlar da var. Heh, bak guns, shotgun, rifle'ı yok. 50 şey. Mesela bir tane sıkalım. Bir tane sıktım. Oh, vuruyor. Oh, yendim, tamam. Ah, bir tane altın elmamızı yiyelim. Oh, tamam. Bir dakika. Oh. Hayır, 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 hayır. Bedimiz Gidecek. Beyze gelsin. Of. İnk. Oo, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Hayır. Oh tamam, hallettim. Aferin. İnk yazınca gelmiyor ki BS ya. Üf. Yukarı mı çıktı? Of. Allah, ne oluyor? Bedimiz kırıldı ama yine de belki yener. Oo, ne oluyor? Of. Uy, o neydi? Arkadaşlar ölmeyi görseydiniz o neydi? Neyse, play again diyeyim. Ah. Arkadaşlar kanalımın profil fotoğrafında bu skin'e uygun bir şey yaptım. Eminim benzetebilmişimdir. Ya quitlemeyin. Neyse. 20 saniye sonra bak. Lightstone diye bir tane map'teyiz. Armed Towels. Tamam. White's. Şöyle yaparsam arkadaşlar ikimize de böyle şey olarak geliyor. Bug'lı bir şey var. Zaten görmüşsünüzdür, size de yapmışım. Tamam, bu kadar yeter. Allah, yanlışlıkla bir tane daha aldım ya. Oo, hemen şuraya.
Hop, tamam. Ha, bu arada arkadaşlar şey almamız lazım, balta. Otomatik. Çünkü otomatikman herkesin şey çıkıyor ya. Şu bir de şunu, tamam. Şu buraya, bu buraya, bu buraya gelsin. Hop hop hop, tamam. Çok güzel oldu. Şunu koyalım. Böyle. Allah, sıkıyor sıkıyor. O. Bana sıkıyordu. Hadi kır onları. What? Neyse. O kişinin yol yapmasını engelleyeceğim. Hayır ya. Bitirdi yolu. Hadi. Bir tane daha. Şimdi. Of. Bu ne? Oh. <sighs> Neyse. Bu arada kaç dakika olmuş videomuz? Daha 18 dakika, yani 10 dakika gibi. Play again diyelim. Çok iyi oynamıyorum arkadaşlar ama neyse. O orkestra. Hadi bakalım. 4 kişi mi var daha?
Of, daha çok az kişi var arkadaşlar. Of. Daha. Tam 10 kişi daha bekleyeceğiz. Ben belki sizin için hızlandırabilirim de hızlandırmadıysam da neyse. Çok kişi quit deyip geliyor. Ay, gelip quitliyor. Ne? İki kişi birden quitlediler. O da mı ya? Yeter. Anlamadım. Ya gitmesin artık birileri. Oh. Oh, yerimiz saniye sonra başlıyor. O dolmuş her yer. Technoblade. Maybe Technoblade never. <laughs> Technoblade öldü arkadaşlar. Onun için. Of, bu kadar yavaş gelen hiçbir şey izlemiyorum ki ya. Çok yavaş geliyor. Neyse, bu kadar yeterli. Şöyle atalım bunları, o alır. Oo, geliyor. Oh, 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 vuruyor. Yarım kalbim kaldı. Oh, vuruyor. Oh, hayır ya. Son anda. Bazen böyle bug'lar oluyor arkadaşlar. Koyuyorsun, ölüyorsun ama yine de. Oh, bayağı birikmiş. Gerçi çok da birikmemiş. Şimdi bir stack alalım şundan. Bir tane balta alacaktım da yetmiyor. Hadi. Ah. Keşke 8 olsaydı. Ay, altınım. Bir tane balta alayım şuradan. Hadi bir tane daha altınlar. Bir altın lazım. Heh, altın. Şu rifle'ı alacağım arkadaşlar. Heh, rifle. Bu ne? Magnum.
Headshot. Oo, öleceğim. Hayır. Rifle'ım gittiyse çok üzülürüm valla. Rifle gitmesin. Ya gidiyormuş rifle. 2 saat almak için uğraştığım şey rifle. Nasıl gider ya? Of. Hypixel bak bundan çok şikayet. Of, öldürdüm birini. Oh, hallettik. Da benim hiç yönüm yok. Oo, düştü mü? Oo, kim vuruyor? Allah, mermi bitti ya. Neyse bari bu sefer ya of, bir 16 tane bile yün alsam yeter ya. Oh. Ya vurdum mu? Headshot yapmışım. Oh, teşekkür ederim vallahi çok. Oh, oh, vuruyor vuruyor. Neyse. Vallahi bu kadar şey. Bir tane altın elmaya ihtiyacım var. Oh, buradan mı vuruyorlar? Evet. Oh, oh, vuruyor. Of. Kim tarafından öldürdüm? Ha, kırmızı takım vuruyormuş bana. Ya bir tane daha var. Ha.
Bir dakika, ne oluyor? Of, hayır ya. Altın elma yemek için çekiliyordum. Öyle vuruyor ki. Gelsin şimdi. What, what, what? Hayır ya. Neyse, bakalım videomuz ne kadar olmuş. 15 dakika. Tamam, videoyu 25 dakika yapacaktık zaten. Ay, 20 dakika, 25 dakika falan yapacaktık. Of, Red Team bizi öldürdü. De iki taraftan da sıkıştırıldık. O sıkıntıydı. Bak şimdi şöyle bir taktik uygulayacağım. Bütün base'imi böyle şey yapacağım arkadaşlar. Yünlerle kaplayacağım da şimdi bana çok yün gerekecek. Şöyle gelsem. Şöyle biraz yün. Tamam, bunların hepsiyle bir yün alalım. Of, bayağı bir yün oldu. Tamam, şimdi şöyle kaplayacağız base'imizi. Ya diskontlama ya. Kim vuruyor beni? Oo. No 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 no. Ya diskontlama yeter. Bıktım ben sizden Neyse, bu maç da olmadı arkadaşlar. Bir maç daha yapalım. Bu sefer onu bitirip onu yapıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Nasıl? İlk ben mi geldim? Return to lobby. Tamam. Tamam, bu sefer güzel bir serverda çıktık. Bu sefer planımı yapacağım herhalde. Of, AFK olma işte ya.
Biraz sonra Hypixel onu sunucudan atacak. Neyse. AFK değil. Ha, AFK'dan çıkmış yani. Değil derken. Birazcık şöyle daha iyi kaplama yapalım. Biraz kasıyor ya oyunum. Hayır, ne ara geldiler? Oh, bizim bez gitti. Arkadaşlar neyse, videomuzu burada bitirelim. Zaten yenildik. Gerçi yenilmemişiz. Neyse, bitireceğiz burada videoyu. Bir altına ihtiyacım var. Şu neydi o kanın adı? Kansa bir gel. Ha, şu Magnum. Magnum yiyoruz. Allah. Ya. O kadar da kötü yol yapılmaz. Ama hayır, bir kalbim var. Hayır, ben silahım da. Neyse arkadaşlar, burada yine mi bu skin? Oh, düzeldi. Arkadaşlar skinimin arkasında bir sıkıntı var. Neyse. Neyse arkadaşlar, böyle videoyu bitireyim. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Bugünlük.